Düğün fotoğraflarınızı gördüm. Simay güzel gelin olmuş.
Kim? Sen nereden gördün?
Babam basarken.
Baban mı? Nereden yaptırdın bunları?
Sahildeki fotoğrafçıda.
Ben bir şeyler içeyim ya.
Ne isterdiniz?
Koy koy şey şuraya. Ver şunu. Bir tane kafi. Alalım. Dikkat et. Otomatik kapı çarpar.
Çarpmaz. Sensörlerim var benim, merak etme. Düğünden bahsedince efkarlandım.
Yok, efkarlanmadım yani. Sadece öfkelendim biraz.
Bilemedim desene.
Eminim senin benim gibi böyle saçma sapan mecburiyetlerin olmamıştır hiç.
Olmadı bildim. Sana kalsaydı evlenmeye niyetin yoktu.
Yoktu. Yani ben de isterdim bir gün evlenmeyi. Aşık olduğum, sevdiğim bir kızla. Çocuklarımın annesi olmasını istediğim kızla. Bunu çok arzu ederdim. Ama
Hayatında hiç aşık olmadın o zaman.
bu sefer bilemedim.
Yani hayatına derken önceden demek istedim.
Hiç.
Hapse girmeden önce miydi?
Öyleydi.
Mahalleden biri miydi?
Ya bu şey değil miydi ya? Böyle soru soruyorsun, cevap veriyorsun tahmin, tahmin edemeyince. O oyun değil miydi? <laughs> Ama şey yapalım yani. Ara verelim istersen çünkü benim mide alev alev yanıyor. <laughs> Birader, şunları alsana. Kafi. Şişeyi de al. Ne yapalım, birer tane çay içelim mi? Bize iki tane çay alsana şuradan. Yarın kaçta toplantın?
Yarın sabah gözümü açtığım andan itibaren koşturmaya başlayacağım.
Öyle. Ya şu şeye geçelim mi arkaya? Daha rahat olur. Hı? Hadi, tamam.
Tamam.
Çayları oraya alırsın bizim. Tabii.